Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere evinizde farklı amaçlarla kullanabileceğiniz bu rattan sepeti nasıl ördüğümü göstereceğim. Öncelikle 19 adet 75 santim uzunluğunda hazırladığımız rattanlarımızın orta noktasını işaretliyorum ve sonrasında 4, 5, 5, 5'li olacak şekilde gruplara bölüyorum. Sonra görmüş olduğunuz gibi üst üste yerleştiriyorum. En son dörtlü demeti yerleştiriyorum ve onun yanından ekleme yaparak örme işlemine başlıyorum. Şimdi 4 sıra ördükten sonra aynı noktadan tekrar tersine 4 sıra öreceğim. Ben elimde 2,5 milimlik rattan olduğu için onu kullandım. Siz 2 milim kullanırsanız daha kolay bir örme işlemi yapabilirsiniz. Eğer 2 milim kullanırsanız 4 sıra yerine 2 sıra örmeniz yeterli olacaktır. Şimdi artık ikili grupları ayırarak örme işlemine devam ettiriyorum. Toplamda 14-15 santim olana kadar devam edeceğim. Sepetin başlangıç kısmını hızlıca anlattım. Eğer daha detaylı öğrenmek isterseniz yukarıdaki linkten diğer sepet videolarımı izleyebilirsiniz. Şimdi sepetin tabanını tamamladık. Yan duvarları yapmaya başlıyorum. Bunun için rattanları içe doğru kıvırarak örme işlemine devam ediyorum. Sepetimizin yan duvarları yaklaşık 5 santim olacak. Şimdi sırada 19 tane 30 santimlik çubuğu bu ikili grupların her birinin sağına eklemek var. Yani bu ikili grupları üçlü gruplar haline getiriyoruz. Eklemelerimi bitirdikten sonra kapanışın ilk adımı için hazırım. Şimdi çok fazla kıvırma işlemi yapacağım için rattanlarımı bolca ıslıyorum. Devamında görmüş olduğunuz şekilde ilk demetimi içe doğru kıvırıp elimle sabitliyorum. Hemen ardından sağındaki demete de aynı şekli verip demetin ucunu kendi altından içeri doğru alıp tekrar yukarı çıkacak şekilde motifimi kilitliyorum. Eğer rattanlarınızı üçlü olarak geçirmekte zorlanıyorsanız sırasıyla tek tek ilerlemek daha kolay olabilir. Bu şekilde tüm üçlü demetlerime aynı işlemi yaparak kapanışımın ilk adımını tamamlıyorum. Şimdi son aşamaya geldik. Göstermiş olduğum gibi demetin solundaki motifi devam edecekmiş gibi rattanlarımın ucunu içeri doğru alıyorum. Tüm demetlerim için sırasıyla aynı işlemi tamamlıyorum.
Burada en başta bir tane rattanımı dengesiz koymuşum. O yüzden boyu kısa kaldı. Kapanış yapamadığım için onu hızlı yapıştırıcıyla motife dahil ediyorum. Ve son olarak rattanlarımın fazla kalan uçlarını keserek temizliyorum. Evet, sepetimizi tamamladık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer yapım aşamasında herhangi bir sorunuz olursa bana yorumlar kısmından tüm sorularınızı sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.